Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Kerem'in skygenine girdim arkadaşlar. Oyuna girdim. Oo. Arkadaşlar, Kerem bayağı iyi skygen yapmış. Bu ne? Ostravi, Avarikat. Kartuşa 2 kim? Bu kim? Kerem.
Ne oldu?
Hah, neredesin? Hah. Eşya ver bana, eşya ver, eşya. Kazma ver bana bir tane.
Dur. Abi bir dursana.
Ha. Tamam. Kazma ver bana, kazma. Kazma ver.
Sana da. Kendi yapsan olmaz mıydı yani?
Oğlum neyle yapayım? Odun mu? Aa, odun varmış. Tamam, gerek kalmadı. Tamam, ben gelişirim Kerem.
Yani çünkü senin katılman gerekiyor, yoksa veririm.
Arkadaşlar.
Sen bana vurup duracaksın, ben game mode'a geçeyim.
Hayır.
Bak senin yüzünden kalmadı yani.
Sen geçme game moda, neden geçiyorsun?
Skygen'in sahibiyim, niye geçmeyeyim?
Geçme, bana ne? Geçmesen. Eren sen neredesin?
Ha, ben bir şey yaptım da.
Arkadaşlar Skygen'e iyiymiş de.
Ama bu adam hala
Kanka ben nasıl taş kazma olacağım? Kazma yapacağım.
Kazma.
Yok mu?
Kazma.
Taş yok oğlum.
Taş var ya.
Odun topla kanka.
Ha, ben körüm ya.
Taş var ya kanka, kör müsün bu ne?
Kör galiba arkadaşlar.
Ana Vox geldi.
Aramaya eklesene kanka. O da bir oynasın istiyorsa.
Eren sen eklesene Svox.
Kim?
Svox Göktü Göktü.
Ha, Göktuğ mu? Aa ya müsait değilse.
Göktuğ.
Oğlum oyunda şu anda.
Kanka videoda izle.
Oyunda da.
Videoda yazsana sen. Benim yazmam uzun sürer.
Yok yok, sen yaz.
Benim yazmam uzun sürer kanka. Ben şeyden yazamam.
Ya, yazarsın yazarsın.
Ama bu adam hala gelemedi ya. Bunu öldürdüm.
Oğlum her şeyi çalmış adam lan.
Oğlum lan.
Oğlum adam şeydeki her şeyi çalmış Kerem.
Adam dediğiniz kim beyler? Adam dediğiniz kim beyler?
Göktuğ. Ne yapıyorsun lan? Kanka Göktuğ sesteki her şeyi çalmış bu arada.
Ha, dur bir dakika, ben bir komut bloğunu evet. Komut bloğu bozulmuştur. Komut bloğunu düzeltip geliyorum.
Kanka ben saldım, ben saldım.
Lan. Oğlum envanteri full bunlarla doldu beni.
Geri mi geldi? Ha baksana geri geldi bunlar.
Bende bunlar kanka. Bende var şunlar. Anlamadım.
Ha, at o sandığa koy.
Kanka sandık boş değil ki kanka, dolu sandık. O vurmasana lan.
Gerçi sandık yok. Ben şunu banlayayım ya.
Kim vurdu bana?
Bak döktüm. Lütfen dikkatli ol.
Şunu ben bir banlayayım hemen.
Kim banlıyor?
Şu kurtu izleyi.
Kurtize ne oğlum?
Ya da bak son hak daha veriyorum. Daha, bir daha yaparsa banlayacağım.
Ne yaptı ki?
Meteor vurup kaçıyor.
Sky geldi. Yapamaz.
Arkadaşlar Kerem'in Skygen'ine... Kerem gelebiliyorlar değil mi senin Skygen'ine? Önereyim yoksa. Önereyim yani.
Evet.
Kerem sen yaptın değil mi?
Devrilirler de.
Arkadaşlar Kerem'in Skygen'ine gelmek isteyenler gelebilir.
Evet.
Kerem söylesin size her şeyini.
Her şeyini. IP adresini de söyle.
Ha, tren beni bak beni arkadaş ekleyecekler işte bu kadar ya. Neyini yazacak?
Şimdi herkesin arkadaşları ekler.
Çok güzel gibi. Hadi bakalım.
Mete bak şuradaki detayı da unutmadım. Bak burada Epic Skygun yazıyor.
Neyi unutmadın?
Epic Skygun yazıyor. Onu unutmadım.
Aferin.
Bunu da ye. Evet. Bu şey bir tane.
Evet bu arada şu NPC'ler ne işe yarıyor diye sorarsan.
Sormayacağım.
Tamam son.
Onlara bir tokat attığında gidiyor hepsi.
Onlarla şey Mete bir mağazaya gidiyorsun.
Ne yapıyorsun lan Svox?
Mete onlara bir tane tokat atarsan hepsi gidiyor. Yani hepsi gidiyor.
Hayır, hayatta kalmada olmuyor.
He?
Kanka ben Göktuğ'yla şey yaptım. Selamlaştık.
Şey yaptı.
Oğlum Göktuğ, Kerem, Eren Göktuğ'yu aramaya ekle. Göktuğ da oynasın bizimle.
Ya sen ekle, ben niye ekleyeyim?
Lan adama demir attım, adam bana tekrar verdi demirleri. Arkadaşlar Kerem'in Skygen'ine gelebilirsiniz. İstediğiniz zaman. Kerem zaten çoğunlukla 7/24 oyunda oluyor.
Kafamız.
Kaplumbağa kaskına şeyi basabiliyor muyduk ya?
Büyü basabiliyorum.
Büyü değil.
Oha lan Svox elmas set olmuş.
Nasıl elmas set olmuş?
Bulamaz mı kanka?
Biri bir şey vermiştir oğlum ona. Oğlum en son geldiğimde hiçbir şey yoktu. Adama demir attım.
Adam hile taktiği. Adam hile taktiği buldu.
Hayır.
Mete oğlum çabukluk var. Hadi kas kas çabuk kas.
Çabukluk.
Neyi kazayım Kerem?
Elmas falan kas.
Kazacağım dur.
Kas. Seni kazar.
Lan. Baltamı yere attım dur. Ya oynayamıyorum şu an hiç.
O Skygen'e fazla kişi geliyor bugün.
Arkadaşlar siz de gelebilirsiniz, tekrar söylüyorum. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, ben 20 abonede yüzümü göstereceğim. Şimdiden tekrardan söylüyorum. Yavaş kasılmaya başladım.
Aha 6 kişi olduk. Oo Mete baba ne yaptı?
Ne sandın oğlum?
Mesela büyü de var.
Bir lapisi ver veya ben alırım.
Kerem arkadaşlar gördüğünüz gibi beni tehdit etti. Oyuna girdiğiniz zaman Kerem'e sakın vurmayın. Kerem bugün Skygen'in bol bakıyorum da. Kaan Göktuğ netherite pişiriyor lan.
Oğlum çalmasana adamın ne dersin?
Salmıyorum. Baktım sadece.
Baktım.
Baktım şüpheli.
Evet, sen nasıl XP kazanacaksın?
Kim? Ben mi?
Evet.
Kazanırım. Sen de şey yapmışsındır diye düşünüyorum.
Yo yo yo, yapma. Mete XP istiyorsan Minecoin'in olmalı.
Yok. 30 tane var.
Ama oyun bu Minecoin.
İşte 30 var.
Kaç var?
30 tane var.
Hayır oğlum, bu benim serverımdaki Minecoin diyorum, gerçekte değil.
Benim serverımdaki para demek istedi.
Allah Allah Eren. Onu anladım.
Ne Allah Allah.
Onu anladım da. Tam onu hallederiz. Onu hallederim.
Hallet.
Ha, bana okuyay ver. Ben şu an okuyay istiyorum ama olmaz.
Ay tamam al ya.
Lan lapis bloğu değil miymiş bu? Lapis bloğu diye hatırlıyorum ben bunu. Hı?
Bir dakika, yazı atmayacağım. Atmayacağım, marketten al.
Market mi var? Allah'ım lan lan.
Ya gel ya.
Elmaslarımı koydum. Lan elmaslarımı koydum dur. Nereye koydum lan ben elmasımı? Bir yere elmaslarımı koydum az önce ben.
Ay ne olacak ya, sen kazanmıyorsun.
Ya boş ver.
Ya tamam gel benim yanıma.
Kanka ben lapisi nasıl çeviriyorduk abi ya? Beynim durdu.
Adam onu
Oğlum envanterini al, envanterinden eşya yapmadan.
Beynim durdu.
Metan hangi yılda Minecraft en son oynadın?
Hatırlamıyorum. Bu yıl oynadım. Kanka ha yapamadım. Oğlum ben denemiştim olmamıştı.
O yüzden sordum. Denedim denedim olmadı ya. Bu ne? Şimdi oldu. Kanka büyü masası var mı? Büyü masası.
Bak.
Nerede baba?
Ay Allah Allah. Gelsene buraya buraya.
Oo kanka.
Mesela follow me.
Oğlum. Çok iyi ya. Oh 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 oh.
Lan nereye gittin? Nereye gittin oğlum sen?
Arkadaşlar dediğim gibi gelebilirsiniz. Bir dakika, bir dakika. Neyse arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
Sonra görüşürüz. Bu video bitti burada. Bay bay.